Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben karşınızda Legendary. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi ben LD Player'dan Brawl Stars oynuyordum ve onun gibi oyunlar oynuyordum. Arkadaşlar, artık BlueStacks'e geçtim. Yani video attım mı tam bilmiyorum, sanırım attım. Oradan görebilirsiniz. Fareden anlayabilirsiniz. O BlueStacks'i nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. Şöyle ben bu sefer arkadaşlar açıklamaları koyacağım. Yani bu sefer koyarım. Hep böyle deyip deyip koymuyorum ama şimdi şu şekilde bu sistemi aynen kendi sitesine giriyoruz arkadaşlar. Ya şu Bluestacks indire veya bu Bluestacks indire tıklıyoruz. Ben şu linki bir kopyalayayım. Yanlışlıkla buraya girelim. Bluestacks'i indir diyelim. Ve indirme başlıyor. İndirsin mi? Bir saniye, bir şeye bakacağım. İndirilenlerde var mı? Yok sanırsam. Varmış sanırım. Yok. Var var. Tamam. Varmış. O yüzden ben indirmeyeceğim. Birazcık orada takılı kaldım ama bir şey olmaz. Şuradan bir girelim. İndirilenlerden açalım bakalım. Bluestacks 4 installer falan filan öyle bir şeyler. Bunu çalıştıralım. Açılsın. Açılsın hemen. Arkadaşlar, ben açılınca geliyorum. Arkadaşlar, çok uzun süre tam uzun süre açılmadı falan, uzun süre olmadı diyecektim. Ben de yüklü olduğu için indiremiyorum. Ama arkadaşlar indirirken %99'da falan kalabilir. Şuradan arkadaşlar Windows güvenli ayarları yerine geliyoruz. Elhamdülillah. Evet. Şuradan devam edelim. Kusura bakmayın, hapşurdum. Şuradan girdik. Buna virüs ve tehdit korumasına basıyoruz. Buradan ayarları yönet diyerek bunu kapatıyoruz. Ve arkadaşlar sizde direkt setup açılacak zaten. Oradan indir diyerek indirebilirsiniz. Hemen şöyle içini de göstereyim size.
Hemen bir açayım. Arkadaşlar bu açılınca geleyim, birazcık uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu şekilde bir yüklenme ekranı geliyor. Normalde sizde böyle mavi falan görünmeyecek. Ben bunun ayarını yaptım. Sizlere de göstereyim hatta. Şu menüye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan arayüzü değiştir diyoruz. Buradan istediğimize başvur diyerek direkt yapabiliyoruz. Mesela hangisi güzel? Bu da güzel. Buna bir başvur diyelim. Niye olmadı? Heh. Gördüğünüz gibi şimdi bu şekilde oldu. Ama ben öncekini daha çok sevdim. O yüzden onda dursun istiyorum ve şöyle ayarladım. Burası arkadaşlar yüklendiğinde ekranımız gelecek. Yani masaüstü gibi bir yer gelecek. Şunu da kapatalım. Hadi hadi. Hadi indirildi, indirilecek. Bu arada ben şurada fare ayarlarından faremi değiştireceğim. De. Fare ayarlarınızı değiştirin. Zaten bir tane videom var artı mouse imleci nasıl yapılır diye. Onu da izleyerek bulabilirsiniz. Belki kart olarak koyabilirsem koymayı deneyeceğim. Oradan bakarsınız o videoyu da. Yani bakabilirsiniz. Şu an ek fare seçeneklerine niye gelmiyor? Hı. Bu arada yüklendi arkadaşlar. Şurada oyun merkezi ve oyunlarım diye bir şey var. Buradan arkadaşlar indirebilirsiniz ama şöyle daha kolay. Oyunlarıma gelip şuradan şu fareyi de ayarlayalım. Hı. Şuradan arkadaşlar hemen şunu ayarlayayım bir saniye. Hop. Biraz yavaş geldi nedense. Uygulanır mısın artık? Neye yanıt veremiyor ya? Ha? Oldu. Şunu da bir kapatabilir miyim? Neyse. Arkadaşlar buradan oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Oyun yüklemek için şu şekilde Google Play Store'ya tıklıyoruz. Hemen sizlerle birlikte ben de yapayım.
Açılsın bir. Bluestacks biraz yavaş geliyor ama oyun falan oynarken daha iyi oluyor. Şuradan bir yenileyeceğim çünkü kastı biraz. Sanırım bir yandan kayıt alıp bir yandan da Bluestacks açtığım için. Bir de arkadaşlar bayağıdır açık bilgisayar. Ondan dolayı şey olmuş olabilir. Yani kasıyor olabilir Bluestacks açtığım için. Düt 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 düt. Açılacak mısın artık? Hı. Arkadaşlar burada ilk önce giriş yapıyorsunuz ve buraya yazıp veya buralardan oyun indirebilirsiniz. Mesela buradan bir tanesini seçip indirebilirsiniz. Mesela atıyorum PUBG Mobile ama PUBG Mobile'den bir değişiklik 1 GB'dan falan 593 MB'a düşmüş. Ben bu arada bilmiyordum bunu. Mesela buraya tıklayabilsem ha. Brawl birazcık dönüyor. Brawl Stars yazıp buradan Brawl Stars'ı indirip oynayabiliyorum. Şuradan bir kapatacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.